Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim de geldi dedim. Bir yer tılsımlıymış, orada oturuyordu. Öyle sesler geldiğini geliyor dedi. Aha. Kovan arıları da rahat bırakmamışlar. Onun için buradan çıkmak zorundayım. Biraz daha kalabilirdim. Bakın dübüye bakın arkadaşlar. Çok güzel ürün dizayn edilmiş. Evet. Evet. Şuralarda yapmışlar zamanında. Heh, kamera biraz sallanıyor, kusura bakmayın. Yani buradan da geçebilirsek çok güzel olacak. Evet, değişik yollardan geçiyoruz. Yani şunu atabilsek. Şöyle. Hoppala, sen orada dur. Arkadaşlar kamerayı tutamıyorum. Çünkü kamerayı mı tutayım? Ağaçtan mı şey yapayım? Onu da bilmiyorum. Takıldı. Oh. Dikenler çok. Bir. Tuzak çok. İki. Onları geçmek lazım. Bu da üç. Herhangi bir şey önünüze çıkabilir. Bu da dört. En önemlisi dikkat etmek lazım. Şuradan gideceğiz. Burası yolmuş. Kamera mecbur sallanacak. Çünkü geçtiğim yollar tehlikeli bakın. Otların arasından geçiyorum. Hem de acayip batıyor. Eyvah. Eyvah. Ah! Alo. Ah. Kesici. Bakın şuraya bir şey yapmışlar. Allah muhafaza. Buradan birisi bir düştüğü zaman gerçekten kurtulması imkansız bir şey. Şuradan geçiş var. Şöyle. Orada iki tane merdiven var. Oradan geçiyoruz.
Hadi ya. Ya. Lan ne ya? Takıldı. Evet, bakın şurada bir merdiven. Şurada bir, iki, hatta üç merdiven. Bir, iki, şuradan üç merdiven. Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar ben bunu size boşa göstermiyorum. Ne çıktığımı görün diye, nerelerden çıktığımı. Yani sakın yalnız gelmeyin arkadaşlar. Burası çok tehlikeli yollar. Ve gittiğiniz yerde hangi herhangi bir şey olduğu zaman iki kişi gidin. Çünkü böyle yerlerde kayma riskiniz daha çok. Ama işi biliyorsanız, benim gibi dağcıysanız mesele değil. Ama yalnız başına gidilen yollarda tek başına sakın gitmeyin. Bakın merdivene bakın. Gördünüz mü? Şurada da var. Bir, iki basamak. Bunu bir tanesini harçla yapmışlar. Çok gidiyor. <laughs> Heh. Almışlar Nevzat ya. Almışlar bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Otur biraz orada. Otur. Otur. Almışlar tası. Tası almışlar. Vallahi.
Vallahi ne?
Vallahi almışlar.
Ananı satayım oraya bir, bir daha çıkamam.
He?
Bir daha çıkamam.
He, çıkan olmuş.
Ne var içinde?
He?
Ne var?
Ne ne var?
Mağara içinde ne var?
Oo, gidiyor. Mağaranın içi acayip. Şunu bir al la.
Bunun ne yapıyorsun?
Evet. Burada yayınımız kesiliyor. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayın.